Hoş geldin teyzem, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizleri sormalı.
İyiyiz. Sana bir 10 gün önce kök hücre yapmıştık. Şehir dışına gideceksin diye kontrole çağırdık.
Evet.
Nasıl durumlar?
Evet. Evet. Şu anda ayağım 10 gün içerisinde kök hücre sonucunda çok daha iyi oldu.
Hı hı.
Ayağımı, dizimi çok iyi hissediyorum.
Artık değişti.
Yürümem değişti. Evet.
Hareketlerini rahat yapabiliyor musun? Egzersizlere başladın.
Hareketlerimi çok güzel yapıyorum. Başladım. Hiçbir sıkıntı yok. Devam ediyorum.
Daha önce neler yaptırmıştın? PRP yapılmıştı.
PRP yaptırdım. Ozon tedavisi yaptırdım.
Evet, çok ödemliydi dizin. Kök hücre öncesi bir ödemi boşaltıp ozon yapmıştık.
Evet, aynen öyle.
Ondan sonra kök hücreyle de proloterapiyi de ekledik tabii.
Evet, aynen öyle oldu. Ve şu anda çok rahatım.
Hareket açıklığın arttı.
Evet, sizlere çok teşekkür ederim.
Ama 6 ay daha egzersizlere devam.
Evet, aynı şekilde 6 ay devam edeceğim. Yürümeme dikkat edeceğim. Merdiven çıkmama dikkat edeceğim.
Çok yürüyüş yapmak yok.
İnşallah iyi olmaya çalışacağız. Olacağıma da inanıyorum. Şu anda iyi olduğum için. İleride de iyi olduğuma inanıyorum yani.
Bu kadar kısa sürede önceki tedavilere göre daha iyi sonuç aldık bundan, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Önceden ben başka tedaviler de yaptırmıştım.
Hı hı.
Ama bu kök hücre daha başka geldi dizime.
Hızlı iyileştirdi seni.
Evet, hızlı bir şekilde iyileşti.
Ki 6 ay içinde daha da güzel olacak. Tam olarak 6 ayda oturuyor kök hücre dize.
İnşallah. İnşallah, inşallah iyi olacağıma zaten sizlerin sayesinde inanıyorum buna hocam.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Şifa olsun inşallah.
İnşallah, amin. Herkese inşallah. Herkese tavsiye ediyorum. Herkes Derya hocamın yanına gelebilir ve gerekli işlemleri yaptırabilir. Sonuçlarını görür, bana da hak verir.
İnşallah. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Teşekkür ettim.